Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için Demet Özdemir'den çok güzel kareleri paylaşıyoruz. Demet Özdemir arkadaşlar Erkenci Kuş dizisinde çok sevilen bir kadın oyuncusu ve birçok dizilerde de oynayan çok güzel kadın oyuncusu. Demet Özdemir kısa zamanda nişanlandı ve çok güzel bir erkekle nişan yaptılar. Kısa zamanda da düğünleri olacak. Bu erkek herkesin sevimlisi. Oğuzhan Koç çok güzel şarkılar söyleyen, sesi çok güzel, herkesi sevdiren bir erkek. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.